Merhaba arkadaşlar. Bildirimlerin size ulaşmasını bekliyorum. Sonra konuşmaya başlayacağım. Papatya geldi. Merhaba Papatya. Meryem merhaba. Bildirim geldi mi çocuklar? Kristo merhaba. Emine Yıldız nasılsın? Geldi. Peki Sevim, Sude. Merhaba Çınar, merhaba. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ceylan merhaba. Sevinç nasılsın? Ay Yıldız da burada. Hello. Hello Ay Yıldız. Emine Yıldız. Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ ol. Jaski. Teşekkürler. R. Sağ ol. Sen nasılsın? Elif Nur merhaba. Çizaves. Meryem. Başlayalım. Biraz daha bekleyelim. Cenabi merhaba. Jaski. Değil mi? Ümit Nur merhaba. Nuray, Sevda. Evet. Mert bir paylaşım yaptı. Sosyal medya yıkıldı diye yazıyor arkadaşımız. Mert akşam saatlerinde bir paylaşım yaptı. Gerçekten yeşilli bir paylaşım. Reklamını çektiği markanın rengi de yeşil. Dolayısıyla reklamda oynarken yeşil giydiriyorlar Mert'e. Konuşacağız.
Öncelikle dün gece arkadaşlar muhabirlerin yaptığı röportaj, daha doğrusu yapmadıkları, yapamadıkları Afra Saraçoğlu'na rastlamış. En doğrusu bu. Afra Saraçoğlu'na rastlamışlar arkadaşlar. Şoförü arabada bekliyor. Nagiş'le beraber, Nagiş de köpeği de arabada, arka koltukta ablasını bekliyor, Afra'yı bekliyor. Ve Afra arkadaşlarıyla bir mekana girmiş. Ve çıkışta arabaya geliyor. Arabaya gelirken muhabir onu görüyor ve yanına koşuyor kendisine soru sormak için. Bir şeyler sorarken de Afra cevap vermeyeceğini belli ediyor. Biniyor arabaya, teşekkür ediyor. Merhaba, iyi akşamlar, teşekkürler diyor ve kapıyı kapatıyor. Afra'nın bu kararlı bir şekilde arabaya binip kapıyı kapatması sosyal medyada konuşuldu. Afra Saraçoğlu tabii ki bu muhabire randevu vermemiş muhabir arkadaşa. Muhabir arkadaş da gerekeni yapıyor. Çok ünlü bir isim görünce hemen kameramanla birlikte koşuyor ve kendisine bir iki soru sormak istiyor. Bu Afra olmaz da başka birisi de olabilir. Başka bir ünlü de olabilir. Bir erkek de olabilir. Bir kadın ünlü de olabilir. İki ünlü de olabilir. Gece çalışan magazin muhabiri arkadaşların işi bu. Bir ünlüye rastladıkları zaman ondan mümkün olduğu kadar güncel konularda, onunla ilgili konularda ya da genel konularda alabildiğince soru cevap yapmak, olabildiğince soru cevap yapmak, onu konuşturmak, haber elde etmek. Bu arkadaş da, muhabir arkadaş da bunu yapıyor. Usulen güzel yapıyor. Yani kendi üzerine düşeni güzel yapıyor ama Afra vermek istemiyor. Şimdi Afra'nın bu tavrı, kapıyı da sert bir şekilde kapaması bir saygısızlık değil bana göre. Ben gazete tarafından da bakıyorum olaya. Tarafsız da bakıyorum, gazeteci olarak da bakıyorum. O hareketin devamında öyle bir gayri ihtiyarı sert kapandı kapı. Afra biraz alkollü de olabilir orada. Biraz alkol almış da olabilir. Dolayısıyla hareketleri kontrol edememiş de olabilir. O sert kapanmayla ilgili söylüyorum arkadaşlar. Gecenin o vaktinde arkadaşlarıyla bir mekanda buluşmuş. <clears throat> Ne yaptıklarını bilmiyorum. Görmediğim için bilmiyorum. Yani yemek mi yediler, sadece kahve mi içtiler, sohbet mi ettiler? Ne yaptıklarını bilmiyorum.
Diyorlar ki ya orada çocuğa, muhabire bir iki muhabirin sorularına cevap verseydi, dursaydı filan. Bir emrivaki tabii bu muhabir arkadaşın orada ona soru sorup cevap beklemesi bir emrivaki Afra Saraçoğlu'na. Çünkü randevuleşmemişler. Ayaküstü tesadüfen karşılaşıyorlar. Yapabilirdi de Afra Saraçoğlu. Yaptığı zamanlar da oldu, hatırlıyorum. Yani soruya cevap verdiği, durup cevap verdiği zamanlar da oldu. Hatta Mert bir konserdeydi gece. O konserde bekliyordu Afra Saraçoğlu'nu. Afra da bir arkadaşıyla yemekten çıktı ve o konsere yetişecekti yazın, Eylül'de hatırlayın. Bir yere yetişmem lazım dedi. Bir iki soruya orada cevap ver, bir yere yetişmem lazım dedi ve atladı arabaya gitti Afra Saraçoğlu. Verebilirdi dedi ama herhalde kendisini o anlamda iyi hissetmedi. Burada bindi, kapıyı kapattı. Diyorlar ki bana yazmışlar, havalara girdi Afra Saraçoğlu. İşte çok öne çıkarıyorsunuz, çok met ediyorsunuz. Ondan sonra böyle yapıyor. Bak küt diye muhabirin suratına kapıyı kapattı diye yazmışlar ve benim fikrimi soruyorlar. Ben de söylüyorum, yani Afra Saraçoğlu asla gazetecilere, muhabirlere sert davranmış, saygısız davranmış bir insan değil. Yani mümkün olduğu kadar onlara yumuşak davranan, mümkün olduğu kadar halden anlayan bir ünlü. Burada mecbur olmadığı bir şekilde soru cevaba girmesi, mecbur olmadığı halde soru cevaba girmesi ondan beklemek ne kadar doğru? Yani bu onun yapması, mutlaka yapması gereken bir şey değil. Ha, havalimanına ben ineceğim. Şu saatte benim sanatçım havalimanına inecek. Gidin orada sizi seviyor, sizinle röportaj da yapar diye menajerler muhabirleri aradığı zaman muhabir oraya gidiyor ve o röportajı o sanatçı yapmadığı zaman onu eleştiriyoruz. Hem randevu veriyorsun hem haber veriyorsun menajerin vasıtasında, hem buraya geliyor muhabir, afra tafra yapıyorsun. Yani ona hava yapıyorsun diye eleştiriyoruz. Eleştirdiğimiz doğru. Başka isimleri, başka sanatçıları, başka oyuncuları. Ancak Afra Saraçoğlu'nun durumu öyle bir durum değil. Dolayısıyla burada Afra Saraçoğlu'nun bir sözü yok muhabire. Gel bu saate röportaj yapacağım diye. Arabanın kapısını biraz daha yumuşak kapatsaydı daha iyi olurdu. Bu olayla ilgili benim tek eleştirebileceğim taraf o. Arabanın kapısının öyle sert kapanacağını düşünemediği için.
Evet, muhabir arkadaş da sorudan soruya göçüyor. Ne yapsın? Yalı Çapkını sezon finali yapacak, onu konuşalım diyor. En sonunda köpek çok tatlıymış diyor. Kapı kapanmış oluyor. Ama Afra Saraçoğlu güler yüzle kapatıyor kapıyı. Güler yüzlü. Yine öyle, yine mi buradasınız? Of yeter artık falan falan yapmıyor. Başka oyuncuların yaptığı gibi yapmıyor. Arkadaşlar, bu konuda sizden ne diyorsunuz? Orzan Latifov, selam abi nasılsın? Teşekkür ederim Orzan. Yeter çom, selam geç kaldım. Olsun geldin. Afra haklı diyor Meryem. Ay Yıldız abiler hariç okuyamadım. Julia burada. Julia hoş geldin. Sinem Gürel gayet kibardı Afra diyor. Kızın konuşmama diyor 119 MT. Sinan Karlıtepe konuşmayınca sorun oluyor. Başkalarının konuşmaması sorun olmuyor diyor. Semra Karadaş merhaba. 119. Orzan, Kristo, Seyfer Aşkito. Evet arkadaşlar, sizler de tabii bu görüşlerinizi Bilal abi, Onur abi dövmüşler, doğru mu? Maalesef. Maalesef Onur Akay'ın başına tatsız bir şey geldi. Onur Akay kendisine Kadir Doğulu'nun selamı var diyen birisinin yumruk attığını söyledi. Söylüyor. Yazdı da onu Akçay'da. Kadir Doğulu'nun sana selamı var diyen birisinin kendisine yumruk attığını. Bu Kadir, bu Kadir Doğulu için, bu da tarikat için diye iki yumruk üst üste atmış o kişi. Bu Kadir Doğulu için, bu da o tarikat için diye iki yumruk vurmuş Onur Akay'a. Bunu Onur Akay'ın yanındaki arkadaşları da biliyorlar, duymuşlar. Bu olaya şahit olanlar. Zaten polis de ifadelerini aldı. Onur Akay'a, sevgili Onur Akay'a çok geçmiş olsun diyoruz. Geçen sene, bundan bir sene önce de yine aynı şekilde aynı şahıs tarafından gönderildiği iddia edilen iki kişi Onur Akay'a yumruk atmıştı. Onur Akay'ı maalesef darp etmişlerdi bir sene evvel. Yine aynı şey başına geldi. Bakalım polis ne yapacak? Bakalım savcı ne yapacak? Hakimler ne yapacak bu konuda? İnşallah suçlular bulunur, yakalanır ve cezasını çeker. Sevil Kızıl aranızda mı arkadaşlar? Sevil Kızıl, özel üye Sevil Kızıl aranızda mı? Buket Öztürk, Ay Yıldız, Orzan Latifov, Tibi Jervelieva. Merhaba Tibi. Hira gene de geçmiş olsun. Geçmiş olsun Onur Akay'a. Evet. Sağ Hira. Çınar geçmiş olsun. Evet. Jaski, Julia. Onur Akay korkusuzca yazıyor. Bildiklerini, duyduklarını korkusuzca yazıyor. Burada da anlatıyor biliyorsunuz. Benimle de canlı yayınlar yapıyor. Çekinmiyor bir şeyden. Son derece cesur bir yazar arkadaşımız Onur Akay. Ama işte bazılarına dokunuyor, bazıları gocunuyor ve şiddetli arıyorlar çareyi. Bakalım, bakalım arkadaşlar. Allah büyüktür. Başkol Kema, Onur abi demir boruyla mı vurdular? Yok, yumruk. Yumruk. Yumruk vurmuşlar. Selvin içi sağlam. Çok kötü, evet. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Bir video daha çekeceğim. Bunu yükleyeyim, geliyorum. Abone olmayanlar varsa aranızda lütfen abone olun, olur mu? Geliyorum tekrar ve beğendiyseniz beğen de yapın. Geliyorum tekrar arkadaşlar.